Ya.
Yok çocuklar şey Elif'ler onlar kayar diye.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu.
Ay kız.
Lan olmuyor. Heh.
Saatin farkında değiliz. Dedim ki bu karı şey artık bizi de bir şey
Oynayalım. Hemen girdik.
Beni tanısana benim.
beraber çıkarız hadi.
Sonra ben.
Balkona istersen balkona gel daha serin. Olur. Perdeyi açalım onları görürüz.
Hayır.
Tamam.
Hı.
Elif.
Tamam.
Otur burada.
Evet.
Annem
Evet Deren.
bir şey oynayın. Ama o kenarda düşer Elif düşer.
Çocuk anne.
Otur, düzgün oturun bakayım.
Evet kendini.
Barış Ege. Koltuğa otur annem oraya değil. Hadi bakalım.
Tamam artık kendini tanıtabilirsin Deren.
En sonunda videonun sonunda tanıtsam olmaz mı?
Sen otur istersen balkona da gelebilirsin.
Tamam.
Evet.
El Primo.
Ben bunu ilk defa oynayacağım. Videolarda görmüştüm ama. Arkadaşlar bir şey falan diyeceğim. Ama neyse ya. Ben konuşmayacağım.
Deli.
Ben konuşmayacağım.
Ya ekran şeyini nasıl, bu şeyi nasıl yapıyorlar bilmiyorum lan. Let's go get him sahiliyle oynayacağım.
Ben seçebilir miyim?
Neden olmadı?
Karakteri ben seçebilir miyim?
Ha?
Karakteri ben seçebilir miyim?
Seç.
Kız olsun hadi kız.
Bu da kız.
Çok güzel. <laughs>
Manyak. Deli ne yapıyorsun? Lan lan. Ölün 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 ölün. Oy, uy. Bende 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 bende. Bende top bende. Arkadaşım. Ya abla. Hayır fırlattım. Ama fırlattım arkadaş. Olmuyor ki.
Kaldı.
Daha gol atamazlar. İki tane gol atmaları gerekiyor. Ha. Evet bak. Nasıl? Mobizenden çekiliyor ya. Ya gel. Ay sinir ediyor arkadaşlar ablam beni. Hayır izin vermem ki ben. Ben kocaman yaşlı bir adamım.
Kaç yaşında?
Sana da izin vermem. 8. Sen?
7.
Ha, benden küçüksün hala. Aa.
Ben 8'i yok yazıyor değil mi?
Ya ben 8'e tam girdim. Böyle ekmelik tam ekmelik girdim. <laughs> 5. saniyede videoyu bitireceğim ha.
Bu videodan sonra
Tamam. 2. Evet arkadaşlar.
Bunu YouTube'a ekleyecek misin?
Ekleyebiliyorum ben.
Ben de ekleyebiliyorum ama ben YouTube ekleyemiyorum. Ama eklemeyebilirim yani.
Gol at! Hadi!
Ben paylaşa giriyorum. Sonra YouTube'a.
Let's go get him. Öp beni tamam. Çimlendik ya. Tam çitlendik. Tam çitlendik.
Bir dakika bu. Arkadaşlar bu da benim.
Kusuyorsun lan sen. Kusmayı öğrenmiş. Arkadaşlar bu kusmayı öğrenmiş.
Arkadaşlar ben canavar sesi çıkardım.
Lan 20 bak 20 saniye sonra son dakikalar olacak. O bir ya o kötü takımlar ben video yüzümü gör işte.
Göremiyorum.
Ayı mı attınız lan? Nita ayı atmış. Nita!
Bu bak.
Baba. Ya oğlum son saniyeler geliyor şimdi bak. Ve bak son saniyeler.
Kazanmak lazım değil mi? Burada.
Bak. Bak şimdi son hani son saniyeler yazıyordu? Ha, abi
Kim kazandı? Yo sen. Kim kazandı?
kötü takım. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandıralım.
Biraz sonra ikinci videoda gelecek ha.
Evet <laughs> lan bir sus ya. Evet arkadaşlar, hemen video geliyor.
Bye.
Seviyorum, bay bay.
Goodbye.